Herkese merhaba. Bugün biyolojinin en heyecan verici konularından birine dalıyoruz. Hepimizi, evet evet her birimizi eşsiz ve benzersiz kılan o sihirli sürecin, yani mayoz bölünmenin sırlarını çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir düşünün. Anne ve babanız aynı, değil mi? Peki o zaman kardeşinizle neden tıpatıp aynı değilsiniz? Yani ikiniz de farklı insanlarsınız. İşte bu basit ama aslında çok derin sorunun cevabı bugünkü konumuzda gizli. Ve bir gizem daha var. Basit bir matematik yapalım. Anneden kırk altı kromozom, babadan kırk altı kromozom. E sizde doksan iki kromozom olması gerekmez miydi? Ama öyle değil. Hepimizde kırk altı kromozom var. İşte bu biyolojik bilmecenin çözümü de yine mayozda. Evet, bütün bu gizemlerin tek bir cevabı var. Doğanın inanılmaz bir mekanizması, çok özel bir görevi olan mayoz bölünme. Peki, nedir bu mayoz? En basit haliyle şöyle diyebiliriz. Mayoz, üreme hücrelerimizi yani sperm ve yumurtayı oluşturmak için kromozom sayısını tam olarak yarıya indiren çok özel bir bölünme şekli. Ve işin en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu sürecin sonunda tek bir hücreden genetik olarak birbirinden tamamen farklı tam dört yeni hücre ortaya çıkıyor. Şimdi çok sık karıştırılan bir noktayı hemen aydınlatalım. Bakın, üreme ana hücresi başka bir şey, üreme hücresi başka bir şey. Üreme ana hücresi yolculuğa başlayan tam takım yani iki N kromozomlu olan hücredir. Üreme hücresi ise bu yolculuğun sonunda ortaya çıkan yarı sayıda yani N kromozomlu sperm veya yumurtanın ta kendisidir. Yani biri başlangıç noktası, diğeri varış noktası.
Yani mayozun iki tane dev gibi çok önemli amacı var. Birincisi hepimizi eşsiz kılan o inanılmaz genetik çeşitliliği sağlamak. İkincisi de türümüzün kromozom sayısının nesilden nesile değişmeden hep aynı kalmasını güvence altına almak. İkisi de birbirinden hayati.
Peki bu muhteşem süreç nasıl işliyor? Gelin sahne arkasına bakalım. Mayoz adeta iki perdelik bir tiyatro oyunu gibi düşünebilirsiniz. Mayoz bir ve Mayoz iki.
İlk perde, Mayoz bir. Burada olaylar gerçekten çok heyecanlı. Önce biri anneden diğeri babadan gelen benzer kromozomlar yani homolog kromozomlar birbirini bulup böyle sımsıkı sarılıyorlar. Sonra asıl olay başlıyor. Bu kromozomlar arasında parça değişimi dediğimiz bir şey yaşanıyor. Kendi aralarında genetik bilgi alışverişi yapıyorlar. Resmen genetik bir kokteyl hazırlanıyor. Son olarak da bu çiftler birbirinden ayrılarak hücre bölünüyor ve kromozom sayısı yarıya düşüyor.
İşte o parça değişimi var ya, işte o an her bir sperm ve yumurta hücresini birbirinden farklı ve benzersiz kılan o sihirli dokunuşun ta kendisi. Kardeşinizle neden farklı olduğunuzun bilimsel açıklaması tam olarak burada yatıyor. İnanılmaz değil mi?
Şimdi geldik oyunun ikinci perdesine ve bu kısım size bir yerden çok tanıdık gelecek eminim. Çünkü mitoz bölünmeye oldukça benziyor. Karşınızda mayoz iki.
Mayoz ikide ilk bölünmeden çıkan o iki yeni hücrede kromozomlar bu defa tek sıra halinde hücrenin ortasına diziliyor. Tıpkı mitozdaki gibi. Ardından kardeş kromatitler, yani kromozomun birbirinin kopyası olan iki parçası birbirinden ayrılıyor ve zıt kutuplara çekiliyor. Son olarak da hücreler bir kez daha bölünüyor.
Ve tada! Sonuç bu. Bir mayoz bölünmenin sonunda genetik olarak birbirinden tamamen farklı, yarı sayıda kromozoma sahip tam tamına dört yeni hücremiz oluyor.
Ee, bütün bunları anlattık, şimdi geldik o en meşhur soruya, hani sınavlarda da mutlaka karşınıza çıkan o soru. Peki mitoz ile mayozun farkları nelerdir?
Bakın bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Kısaca üzerinden geçelim. Mitoz vücut hücrelerimizde olur, yaralandığımızda, büyüdüğümüzde. Mayoz ise sadece üreme ana hücrelerinde. Mitozun amacı onarım ve büyüme, mayozun tek amacı ise üreme hücresi üretmek. Mitozda iki hücre oluşur, mayozda dört. En kritik farklardan biri, mitozda kromozom sayısı asla değişmez, mayozda ise yarıya iner. Ve tabii ki son bomba, mitozda fotokopi çekilir gibi aynı hücreler oluşur ama mayozda çeşitlilik, çeşitlilik, çeşitlilik.
Şimdi gelin resmi biraz daha büyütelim ve bu sürecin hayatın o büyük döngüsünde nereye oturduğunu görelim. Hani en başta bir bilmece sormuştuk ya, şimdi onu çözme zamanı.
Her şey bizdeki gibi kırk altı kromozoma sahip bir üreme ana hücresiyle başlar. Bu hücre mayoz bölünme geçirir ve o sihirli dokunuş gerçekleşir.
Ve kromozom sayısı tam yarıya iner, artık yirmi üç kromozomlu üreme hücrelerimiz yani sperm ve yumurta hazırdır.
Ve hayat döngüsündeki o muhteşem buluşma anı, yani döllenmeyle.
Bu iki yarı birleşir ve hop, tekrar kırk altı kromozomlu yepyeni bir canlı yani zigot oluşur. İşte en baştaki sorumuzun cevabı da bu. Kromozom sayısı nesiller boyu bu harika denge sayesinde korunuyor.
Kısacası özetin özeti şu ki, mayoz hem türümüzün kromozom sayısını sabit tutan bir sigorta gibi çalışır, hem de gezegenimizdeki yaşamın devamı için olmazsa olmaz o muhteşem genetik çeşitliliği yaratan bir sanatçıdır.
Unutmayın, şu anki varlığınız, vücudunuzdaki trilyonlarca hücrenin her biri işte bu anlattığımız hassas ve inanılmaz süreçle başladı. Peki sizce doğanın bu sonsuz genetik çeşitlilik yaratma gücü, dünyadaki yaşamın geleceğini daha ne şekillerde etkileyecek? Bu soruyu bir düşünün derim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.